İki arkadaş varmış Hızır'a. Biri çok zengin, diğeri çok fakir. Bir gün beraber yolculuğa çıkmışlar. Bir su kenarında istirahat ederken kalmışlar. Zengin olanı, fakir olanı dürtmüş. Kalk kardeş, kalk. Fakir başlamış söylenmeye. Ya sen beni niye uyandırdın? Rüyamda her şeyim vardı. Malım, mülküm. Şimdi sen beni bu tatlı rüyamdan niye uyandırdın? Arkadaşı başlamış onunla eğlenmeye. Ancak rüyanda görürsün diye. <laughs> Fukara demiş ki, ne alay ediyorsun kardeş? Ben gözümü açtım, her şeyi kaybettim. Sen de gözünü yumunca her şeyini kaybedeceksin. Farkımız ne?